Evet, ikinci yazılıya hazırlıktan başlıyoruz. Sizlerle yapacağız yine. Evet, Tülay.
Bir olasılık deneyinde her bir olayın çıktı sayıları birbirine eşitse bu olaylara eşit olasılıklı denir. Doğru.
Evet. Şunun rengini değiştireyim ben. Çıktılarımız eşitse bu olaya eşit olasılık diyoruz. Rauf.
Ee, bir olasılık değeri daima sıfır ile bir arasındadır. Ee, doğru hocam.
Evet, güzel. Sare.
Zaman içerisindeki değişimleri göstermek için en uygun grafik sütun grafiğidir. Yanlış.
Peki hangi grafiği kullanabiliriz?
Daire, e, çizgi grafiği, daire grafiği.
Heh, evet, çizgi grafiği kullanabiliriz. Başka kim var? Yağmur.
Her rasyonel sayı aynı zamanda bir gerçek sayıdır. Doğru hocam.
Güzel. Arda seninle yapalım mı? O zaman tekrar başa dönelim. Tülay seninle yapalım.
Rasyonel ile irrasyonel sayıların kesişimi boş kümedir. Doğru.
Evet. İrrasyonel sayılar daha farklı, hepsinden ayrı bir küme oluyordu. Şöyle şimdi imkansız ya da kesin olay. Bu ikisi arasında bakacağız. Hangisi imkansız, hangisi kesin olay? Umut.
Havaya atılan paranın dik gelmesi imkansız olaydır.
Evet, güzel. İmkansız olay. Rauf.
Üç mavi dört sarı top arasında rastgele seçilen bir topun mavi veya sarı olma e, kesindir hocam. Çünkü üç tane mavi, dört tane de sarı gelebilir.
Hı, evet, kesin olaydır.
Hocam merhaba.
Deniz Efe. Merhaba.
Havaya atılan, havaya atılan bir zarın üst yüzeyine yediden küçük bir sayma sayısı gelme olasılığı kesin olaydır.
Güzel. Çünkü zarın üstünde birden altıya kadar sayılar olduğu için aynen.
Sayı var.
yediden küçük bir sayı gelme olasılığı kesindir. Serhat'la devam edelim.
Aynen hocam.
Teşekkürler.
Doğal sayıların yazılı olduğu bir kutudan çev çevrilen sayıların negatif bir sayı olma olasılığı e, kesin olay.
Rica ederim.
Pardon hocam, imkansız.
Evet, şimdi oldu. İmkansız. Sesim birazcık kısık geldiği için ben de duyamıyorum. Biraz daha aslında yüksek sesle tekrar okuyabilir misin? Bilmiyorum arkadaşlara da.
Doğal sayıların yazılı olduğu kutulardan çevrilen kağıdın negatif bir sayı olma olasılığı imkansız olaydır.
Heh, evet. Evet. Negatif bir sayı dediği için imkansız diyeceğiz. Irmak.
Çift sayıların yazılı olduğu bir kutudan çekilen kağıdın çift bir sayı olma olasılığı kesin olaydır.
Güzel. İmkansız olay için sıfır diyebiliriz. Kesin olay için de bir diyebiliriz olma olasılıklarına, olasılıklarına. Evet, üçüncü soruya bakalım. Umut,
Yukarıda verilen sayılardan kaç tanesi irrasyonel sayıdır? Hocam dört virgül yedi irrasyonel.
İrrasyonel neydi? A bölü B şeklinde yazılamıyordu. A bölü B şeklinde yazabilirim sanki bunu. Devirli sayıları rasyonel sayı şeklinde yazabiliyorduk ya.
Ha, pardon.
Kesirli şekilde. Değil mi? Bunu yazabilirim o zaman. Buna irrasyonel diyemem. Eledim. Bir de
yirmi kök kök yirmi bu da rasyonel.
rasyonel diyebilir miyiz? Buna şey diyeceğiz. Köklü sayılarda ise hani dışarı çıkabiliyor mu, çıkamıyor mu diye bakıyorduk. Çıkamıyorsa, heh, değil mi?
Bu çıkamıyor. Çıkamıyor. O zaman irrasyonel.
Tam bir şekilde çıkamıyor. Çıkamıyorsa kök yirmi o zaman irrasyonel olarak alalım.
İrrasyonel.
Pi,
Pi sayısı irrasyonel.
evet, irrasyonel. Kök otuz altı. Diğerlerine de rasyonel.
Rasyonel.
O yüzden almadım. Ee, iki virgül yedi kök içinde ama yedi devirliymiş. Bunu alabilir miyiz?
Hayır.
Bir bakalım mı? Devirli sayı yirmi yedi eksi tam sayıdan devir, e, devretmeyen kısmı çıkarıyordum. Virgülden sonra devreden kadar dokuz yazıyordum. Ne oldu? yirmi beş bölü dokuz oldu kök içinde ama bu. Bu iki sayım da sanki tam olarak çıkabiliyor. Yani bu beş bölü üç. Ben bunu A bölü B şeklinde yazabildim bak. O zaman bunu da almayacağız.
Tamam hocam.
Virgülden sonra düzenli devretmiyorsa pi'yi de o yüzden almıyorduk. Düzensiz bir şekilde devret, e, virgülden sonrası düzensiz olduğu için. Yalnızca kök yirmi ve pi'dir diyebiliriz. Evet. Yağmur.
Yukarıda tabloda bir kutuda bulunan topların renklerine göre dağılımı verilmiştir. Buna göre torbadan rastgele seçilen topun mavi olma olasılığı kaçtır? Ee, hocam toplam burada e, yirmi beş tane var.
Hı, şöyle toplamını hemen şöyle alta yazalım. yirmi beş tane topumuz varmış.
altı tane mavi top varmış. O zaman altı bölü yirmi beş, yirmi beş olur.
Evet. İstenilen durum bölü tüm durum şeklinde yapıyorduk. İstenilen neymiş? Mavi olma olasılığı. O yüzden mavinin kaç tane mavi top olduğuna bakıyoruz. O şekilde yazıyorduk olasılıkları yazarken. <clears throat> Umut. Arda'ya bastım yanlışlıkla yine. Heh.
Gri olmama olasılığı kaçtır? Ee, gri hariç öbürlerini topladım hocam.
Heh, evet.
Ee, bir dakika toplam sekiz.
Şöyle yazalım. dört artı altı artı sekiz değil mi?
on sekiz bölü yirmi beş hocam.
Olmama olasılığını sorduğu için gri hariç diğerlerini topladık ve tüm durumu yazdık paydamıza da. Güzel. Irmak.
Evet hocam.
Sarı veya kırmızı olma olasılığı kaçtır demiş. Sarı veya kırmızı.
on iki bölü yirmi beş.
Evet, süper. Nasıl yaptık onu da gö- söyleyelim.
Sarı ve kırmızıyı toplayınca on iki buldum.
Heh, tamam. Sarı olma olasılığını yazdım.
Tüm toplardan.
Bir de kırmızı olma olasılığını değil mi? Kırmızıyı soruyordu. Kırmızı olma olasılığına baktık. Bu ikisini toplamış olduk veya dediği için on iki bölü yirmi beş bulduk. Şunu birazcık aşağıya indireceğim. Gri olma olasılığını sormuş. Şöyle kalsın. Şu yan kısma yazarım ben. Gri olma olasılığını sormuş bu sefer de. Tülay.
Hocam gri yedi, yedi bölü yirmi beş oluyor.
Evet, griden, gri toptan yedi tane olduğu için yedi bölü yirmi beştir diyoruz.
Hmm, tamam. E, yukarıdaki daire grafiğinde beş yüz kırk dönümlük bir alanda yetiştirilen ürünlerin dağılımı verilmiştir. A. Bir yetiştirilen alan kaç dönümdür? dönümdür? Hocam şimdi daire üç yüz altmış derece ise e, beş yüz kırk dönümlükse ben üç yüz altmış be- pardon beş yüz kırkı üç yüz altmışa bölerim bir buçuk.
Hı hı.
E, biber doksanmış, doksan dereceymiş. bir buçuk çarpı dokuz, doksan da e, yüz otuz beş yapar. yüz otuz beş dönümlük olur.
Evet, yüz otuz beş dönüm ama şöyle de yazalım. Orantı olarak yazayım ben onu senin anlattığını. <clears throat> üç yüz altmış derece dedik daire için. Bunun tamamı yani üç yüz altmış beş derece, üç yüz altmış derecenin tamamı beş yüz kırk dönümmüş. Bana doksan derecelik olan kısmı soruyor. Böyle de düşünebiliriz. Yani böyle düşünerek aslında Rauf ilerledi. Bana doksan derecelik e, kısım kaç dönümdür diye soruyor. Bunda orantı kuracağız. X dedim ben oraya. X eşittir dedim. Ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. Ee, şu şekilde yazayım. Sonra x eşittir diyeyim. X çarpı üç yüz altmış eşittir beş yüz kırk çarpı doksan. Bu orantıyı kurduktan sonra x eşittir deyip beş yüz kırk e, bölme bölme işlemi olarak gider. E, üç yüz altmış, üç yüz altmış karşıya beş yüz kırk çarpı doksan bölü üç yüz altmış. Bakın bu dörtte biri. dört oldu. Sadeleştirme işlemini yaptım. beş yüz kırk bölü dörtten yine yüz otuz beş de bulabiliriz. yüz otuz beş dönüm. Ya da doksan derece için üç yüz altmışın dörtte biridir diye düşünüp e, direkt e, onu beş yüz kırkla da çarpabilirdik. Hani kolay bulabildiğimiz sorular. Mesela domates için yüz yirmi dereceymiş. O da üçte biridir domates diye düşünüp yine bulabiliriz. B şıkkını kimle yapalım? Genelde zaten Umutcan'la yapalım bunu. Aynı isimle.
Patlıcan yetiştirilen alan domates yetiştirilen alandan kaç dönüm fazladır? Hocam patlıcan çıkarttığımız zaman ona yüz çıka, iki yüz on çıkarttığımız zaman yüz elli, dö- yüz elli derece kalıyor. yüz elli ile bir buçuk çarptığımız zaman iki yüz yirmi beş kalıyor. Dönüm oluyor patlıcan. Domates de yüz yirmi derece olduğu için
Evet, dur bir dakika. yüz elli ile bir buçuğu mu çarptım?
evet.
iki yüz yirmi beş bulduk şeyi. Patlıcanı.
yüz yirmi ile bir buçuk çarptım. yüz seksen buldum.
Hı, bu da
Aralarındaki fark kırk beş dönüm.
domatesi bulduk değil mi? Burada domates. Aynen.
Evet.
Evet, arasındakini fark sorduğu için eksi eşittir.
kırk beş.
Aynen, onu da kırk beş buluyoruz. kırk beş dönümlük bir fark varmış. Birçok yoldan çözebilirsiniz. Ee, dereceleri sadeleştirip mesela on beş K, on beş K'lık bir kısım on iki K ve dokuz K. Bunu sadeleştirip mesela toplam K'yı, hani K'yı bularak da ilerleyebilirsiniz. Orantı kurarak, kurarak da ilerleyebilirsiniz. Bir sürü çözüm yolu var. Hangisi daha kolayınıza gelirse bu sorularda. Irmak.
Evet hocam.
Altıncı soruya bakalım.
Ayşe'nin bir test kitabından çözdüğü soruların konularına göre ağırlık yüzdesi grafikte verilmiştir. Buna göre bu veriler daire grafiğinde gösterilirse Türkçe dersinin merkez açısı kaç derecedir?
Bana yüzdelik vermiş zaten. Yüzde otuzluk bir k- e, kısmı kaplıyormuş. Yüzde otuzluk bir kısmı kaplıyorsa, yani yüzde otuzluk kaplıyorsa ben üç yüz altmış daire tamamı üç yüz altmış ya. üç yüz altmışta kaçtır diye düşünebilirim. Benim düşündüğüm bu. Sen farklı yoldan düşündüysen o yoldan da gidebiliriz varsa eğer.
Hocam ben de böyle yapıyorum.
Tamam. Buradan ilerleyelim o zaman. yüz çarpı x dedim. üç yüz altmış çarpı otuz oldu. Sıfırlarını direkt sadeleştireyim mi? Eşitliğin bu tarafıyla bu tarafı olduğu için. Yoksa direkt bölü şeklinde mi yazayım? Anlaşıldı mı şu an?
Anladım hocam.
Heh, tamam. Anlaşıldıysa böyle ilerleyebiliriz. İ- Eşitliğin iki tarafında da olduğu için, yani bir tarafında ikisinde de sıfır olduğu için iki tane o sıfırları götürürüm. Yani bölü yüz olmuş oluyor karşıya attığımda ya da. O zaman x eşittir otuz altı çarpı üç oldu. O da yüz sekiz oluyor sanırım. yüz sekiz derecelik bir açıyı sağlarmış daire grafiğine çevirdiğimizde. Evet, Tülay. Yedinci soruya bakalım.
Yukarıda verilen dikdörtgen, dikdörtgenin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Hocam kök sıfır virgül yirmi beş kök yirmi beş bölü yüz oluyor. Bunu kök, dışı, kök dışına çıkarırsak beş bölü on, yani sıfır virgül beş oluyor.
Evet, bunu sıfır virgül beş diye şuraya yazayım hemen karşısına. sıfır virgül beş santimetreymiş yine bu. Kök dışına çıkardık yalnızca. Şimdi bir virgül yirmi bire bakalım.
Kök içinde yüz yirmi bir bölü yüz oluyor. Kök dışına çıkarırsak on bir bölü on, yani bir virgül bir oluyor.
Evet.
sıfır virgül beş sıfır virgül beş artı sıfır virgül beş artı bir virgül bir artı bir virgül bir de e, üç virgül iki oluyor.
Evet, süper. Yalnızca kök dışına çıkarıp kaç santimetre olduğunu bulduk. Sekizinci sorumda görünüyor. Şu yan tarafı falan yazarım. Ona da bakalım indirmeden. Arda. Ay Arda'ya hep gidiyorum pardon. Umut.
Kök yüz elli eksi kök yirmi dört işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisiyle çarpılırsa sonuç bir tam sayı olur. Kök yüz elli hocam dışarı beş kök altı diye çıkar.
Güzel.
Kök yirmi dört dışarı iki kök altı diye çıkar. Bunları çıkartırsam üç kök altı çıkar. üç kök altıyı Adana'ya çarparsam kök iki ile çarparsam üç kök on iki eder. Bu da e, yüz sekiz ediyor. O yüzden Adana olmaz çünkü tam bir sayı değil.
Evet.
Kök üç ile çarparsam e, dokuz kök on sekiz eder. Bu da yüz altmış iki eder. yüz altmış iki tam bir sayı değil. O yüzden Bursa'yı denedim.
Hı hı.
üç kök altıyı kök beş ile çarparsam üç kök otuzdan iki yüz yetmiş eder. iki yüz yetmiş tam bir sayı değil.
Hı hı.
üç kök altıyı kök altı ile çarparsam üç kök otuz altı, buradan da üç yüz yirmi dört gelir. üç yüz yirmi dört de on sekizin kök içinde alma. O yüzden cevap Denizli.
Evet, Denizli. Ya bu şekilde buluruz ya da Umut şöyle de yapabiliriz. Kök kısmımı e, doğal sayıya yani normal bir sayıya çevirebilmek için yine aynı kökle çarparım bak. Burada çarpma işleminde bu direkt altı oluyor ya, üç çarpı altı gibi oluyor. Yazıyorum ya bunu. Bu şekilde de düşünebilirsin. Hani diğer şıkları kontrol etmeden, vakit kaybetmeden bu şekilde de bakabilirsin. Her zaman olur bu. Yani kök kısmı yok etmek için aynı kökle çarpıyoruz. Tam sayı oluşturabilmek için.
Evet, Rauf. Parmaklar çok az kaldı. Bir Umut şu an ve bir de Rauf var.
E, alana kırk sekiz santim olan karenin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Hocam kırk sekiz santimetre e, karekök içine çevrilirse hmm,
Şurada kök altı ile çarpmıştık ki o zaman şunu şöyle düşünebilir miyim? Yani bu uzunlukla bu uzunluk aynı ya. Yani A çarpı A eşittir kö- kırk sekizmiş pardon. Ben bunu kök kırk sekiz olarak düşünebilirim bak. Kök kırk sekiz çarpı kök kırk sekiz değil mi? Bu bana kırk sekizi verir çünkü.
evet
O zaman bir kenarının uzunluğu kök kırk sekizdir diyebiliriz.
dört kök üç.
Burası da kök kırk sekiz santimetre oluyor bu arada bunlar. Evet, buradan yola çıkabiliriz.
E, hocam şimdi e, kırk sekiz kök kırk sekize e, eşittir dört kök üç oluyor. Bizden çevre istediğine göre çevre dört kenarlı oluyor. E, dört kök üç çarpı dört on altı kök üç olacak ve de cevap Denizli.
Hah, evet süper. Çevresi de dört çarpı dört kök üçten on altı kök üç bulduk.